Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün evde olan malzemelerimizden şöyle çok güzel bir börek tarifimiz var. Pamuk gibi yumuşacık arkadaşlar. Burada iki buçuk su bardağı şöyle suyumuz var. Tepeleme doldurdum. iki buçuk su bardağı alıyor. Şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Bir paket mayamız. Şöyle tuzumuz var tatlı kaşığı da. Güzelce karıştıralım. Suyumuz bu arada ılık. Burada beş buçuk su bardağı un ekledim arkadaşlar. Belki tam gitmeyecek ama ben fazla fazla doldurdum. Eğer fazlası gitmezse açıklama bölümüne geri kalanını ölçerek yazacağım. Şimdi yumuşak güzel bir hamur elde edelim. Unumuzu birdenbire dökmüyor. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde döküyor. Hamurumuz çok sert, çok yumuşak olmayacak. Hemen şu kenarlarını toparlayalım. Geriye kalan unumu da tamamını boşalttım. Şimdi güzelce bir hamurumuzu yoğuralım. Şöyle güzel bir hamur yoğurduk. Yumuşaklığı böyle. Hemen üzerini kapatıp on beş dakika dinlendireceğim. Hamurumuzu şöyle on beş dakika dinlendirdik. Bakın arkadaşlar çok güzel şekilde kabarmış. Keşke şuraya azıcık yağ değdirelim, yapışmazdı. Hemen şu kenarlarını şöyle alalım. Çabuk çıkar poşetten.
Şimdi hamurumuzu şöyle bir toparlayalım. Bakın göz göz çok güzel kabardı. Masamıza biraz yağ döküp hemen şöyle hamurumuzu masamıza aldık. Hamurumuzu eşit şimdi dört parçaya ayıralım. Şu biraz küçük oldu. Hemen şuna büyüklerden alıp katalım. Almış olduğumuz yumaklarımızı şöyle kasemizin altına azıcık yağ değdirip yine yapışmasın. Şöyle arkadaşlar, burada yedi su, bar, e, su bardağı diyorum, yedi yemek kaşığı yağımız var. Bu yağ ile açacak. Yumaklarımızı şöyle yağlıyor. Açarken kolaylık olsun diye. Yine bunu on beş dakika dinlendireceğim. Üzerine kapatacak. Hemen kenara alalım. on beş dakika bekletelim. Hamurum dinlenene kadar iç harcımızı hazırlayacağım. Ben şöyle beyaz peynir kullandım. Tam yağlı kahvaltılık beyaz peynir. Siz isterseniz kıymalı, patatesli, peynirli neyi severseniz arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanozumuzu şöyle doğradık. Maydanozu çok severseniz biraz daha fazla katın. Dereotu da çok yakışıyor buna. Bizde maydanoz vardı. Sadece maydanoz katıyorum. Bunu da bir kenara koyalım. Bu da hazır. Hamurumu on beş dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şöyle hemen üzerine açıp tekrardan masamın üzerine hafiften şöyle yağlayalım. Çünkü yağ ile açacağımız için oklava kullanmayacak kesinlikle. Bakın şu hamurun güzelliğine. O kadar çabuk açılacak ki bizi hiç yormadan.
Altı yağlı olduğu için geri topluyor kendini ama açılması çok güzel. Kenarlarını da inceltelim. Şimdi hazırlamış olduğumuz peynirimizi her tarafına ekleyelim arkadaşlar şöyle elimizle. Peynirimizi koyduktan sonra hamurumuzu şöyle kenarından tutup rulo şeklinde saralım. Bakın çok sık sarmıyorum arkadaşlar. Kenarlarını şöyle biraz çekiştirelim. Hamurumuzu şöyle tutup saralım. Şu alt kısmı şey, uç kısmını şu altına getirelim. Şu şekil. Yine aynı kabımıza koyalım. Üzerlerini kapatıp tekrardan bir on beş dakikada böyle dinlendirecek. Bakın hamurumuzun ne kadar kolay açılmasına on beş dakika beklemesi yeterli oluyor. Oklava yapmaya, oklavayla açmayı bilmeyenlere birebir börek tarifi bu. Esnek çok güzel bir hamur. Sadece suyla yoğurduğumuz bir hamur. İçinde başka bir şeyimiz yok. Sadece iki yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Şu ortasını inceltelim. Yine aynı arkadaşlar peynirimizi her tarafa gelecek şekilde serpiştirelim. Bazıları biraz kalın olmuş. Onu da şöyle küçültelim. Bunu da aynı sarıyor yine gevşek bir şekilde. Şöyle yarısına da sardıktan sonra şöyle elimizle iterek sarmasını daha kolaylaştırıyor.
Şöyle elimize bir bastıralım. Hemen rulo şeklini veriyor. Şunu da altına büküp işlemimiz bundan ibaret. Bunu da hemen kenara alalım. Hamurları böyle rulo şeklinde sardım. Üzerlerini kapatıp yine on beş dakikaya yakın ya da on dakika bile bekleseniz yeterli oluyor. Çok çabuk kabarıyor. Mayasını güzel aldı. Hamurumuzu on dakika beklettim. on beş dakika dedim arkadaşlar ama çok güzel kabardı. on dakikada yeterli oluyor. Hemen şöyle tepsimizi yanımıza alalım. İlk yaptığımız hamurumuzu şöyle alıp elimizle yavaş yavaş bastıralım. Şöyle biraz ezelim. Hemen tepsimizi şöyle yerleştirdik. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel. Mayalı börek pamuk gibi olacak. Böreklerimin hepsini yassıladım. Şöyle bir adet yumurtamızın sarısında hafiften, çok şeyli değil. Üzerlerine şöyle sürelim. Çatalımıza da şöyle üzerinden geçelim. Fırınım yüz doksan derecede ısındı. Fanlı ayarda pişireceğim. Eğer sormak isteyen olursa zaten çoğu takipçim yorumlara yazıyor. Gül abla fanlıda mı fansızda mı pişirdin diye. Fanlı ayarda pişireceğim arkadaşlar.
Hemen ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Şöyle böreklerim mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi altını üstünü gösterelim. Çok güzel bir şekilde kızardı. Pamuk gibi yumuşacık. Hatta şuradan şöyle bölelim. Bakın fosur fosur kabardı araları. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.